Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Izayoi Nonomi. Bugün sizlerle beraber Zehra Kınık davasının sonucu hakkında konuşmak istiyorum. Ama bundan önce hepinizin yeni yılını kutlar ve umarım ki yeni yılınızda dilekleriniz gerçek olur. Her neyse, videoya geçelim. Durun, videoya başlamadan önce duyurum var. Benim yeni bir Kick hesabı açtım ve Kick hesabımı takip edebilirsiniz. Ee, ve ayrıca da benim bir Discord sunucum yok şu anda. Çünkü eski Discord sunucumuz patladığı için Kutunun Discord sunucusuna takılıyorum. Beni orada görebilirsiniz. Eğer oradaysanız da bana merhaba diyebilirsiniz. Her neyse, videoya geçelim. Fatma Zehra Kınık Demir. Eski Türk Kızılayı Başkanı Kerem Kınık'ın kızı olarak tanı-, kamuoyunda tanınan bir isimdir. İstanbul Beykoz'da dokuz Temmuz iki bin yirmi dörtte kendi kullandığı otomobille tali yoldan ana yola çıkarken kontrolsüz biçimde bir motosiklete çarptı. Çarpışma sonucunda motosikletteki on iki yaşındaki Batın Barlasçeki ağır yaralandı ve kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Motosiklet sürücüsü ve yolda bulunan diğer kişiler de yaralandı. Bilirkişi raporları kazada Zehra Kınık'ın asil kusurlu buldu ve savcı dosyada iki yıldan on beş yıla kadar hapis talep etti. İlk duruşma basına kapalı yapıldı ve Kınık tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Adli kontrol tedbirleri uygulandı. İlk yargılamada İstanbul Anadolu sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi yirmi altı Mayıs iki bin yirmi beşte Kınık'a taksirle bir kişinin ölümüne ve birden fazla kişinin yaralanmasına sebep olma suçundan dört yıl iki ay hapis cezası verdi ve iki yıl süreçte ehliyetine el konulmasına hükmetti. Hükümün açıklanmasının geri bırakılma, bırakılmaması kararı ile cezanın ertelenmemesi kamuoyuna ayrıca tartışma yarattı. Ancak bu karar İstinaf Mahkemesi tarafından bozuldu. İstinaf on üç Ekim iki bin yirmi beşte verilen kararı kazada yaralananların şikayetlerini geri çekmiş olmaları gerekçesiyle sadece taksirle bir kişinin ölümüne neden olma suçuyla yeniden yargılamak üzere geri gönderdi. Bunun üzerine dosya yeniden görüşüldü ve on sekiz Aralık iki bin yirmi beşte sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi Kınık'a bu kez iki yıl altı ay hapis cezası verdi. Duruşmada Kınık kusurun motosiklet sürücüsünde olduğunu öne sürerek beraat talep etti. Dava sürecinde motosiklet sürücüsü ve ölen Batın Barlasçeki'nin babası şikayetlerini geri çekti. Bu da kararın düşürmesinde etkili oldu. Ayrıca Kınık'ın ailesi tarafından ölenin annesine beş yüz bin T L manevi tazminat teklif edildiği, bunun ise kabul edilmediği ve mücadele devam edildiği haberlerinde yer aldı. Sosyal medya bu süreç uzun süre gündem oldu. Bu kullanıcılar Kınık'ın tutuksuz yargılanmasını, verilen cezanın ertelenmemesini ve ardından indirime uğramasını, işin üstü kapatılıyormuş gibi algılanmasını eleştirerek ayrıcalıklı muamele ve adalet sisteminin eleştirilerini yöneltti. Bazı paylaşımlarda ise mağdur ailelerin yaşadığı acı ve toplum vicdan üzerinde yarattığı rahatsızlık duygusu güçlü biçimde dile getirildi.
Bu akıllara şu soru getiriyor. Adalet parası olana mı çalışıyor? Artık şu saatten sonra evet demek kesin. Çünkü Zehra Kınık vakasına örnek verilebilecek benzer vakalar meydana geldi. Ve bunları sıra sıra verebilirim abi. İlkinden başlayalım. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu davası. iki bin yirmi üç sonunda motor kurye Yunus Emre Göçer, Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu Muhammed Hassan Sehin Muhan'ın kullandığı aracın çarpması sonucu hayatını kaybetti. Tıpkı Zehra Kınık davasında olduğu gibi sanık önce serbest bırakıldı ve yurt dışına çıktı. Sonrasında yapılan yargılamada verilen hapis cezası yirmi yedi bin üç yüz T L adli para para cezasına çevrildi. Toplum bir kuryenin hayatını bedelinin bir telefon parası kadar bile etmemesine sosyal medya adalet ölmüştür diyerek tepki gösterdi. İkinci örnek Eylem Tok ve Timur Cihan Timur vakası. Mart iki bin yirmi dörtte on yedi yaşındaki ehliyetsiz sürücü olan Timur Cihan Timur, emniyet şeridindeki bir gruba çarparak Oğuz Murat Aci'nin ölümüne neden oldu. Annesi yazar Eylem Tok, kazanın hemen ardından oğlunu önce Mısır'a, oradan A B D'ye kaçırdı. Bu olay imkanı olmanın suç işledikten sonra adaletten firar edebildiğini gösteren en somut örneklerden biri olarak hafızalara kazındı. Acı ailesinin adalet bekliyoruz çığlığı devletin gücü elinde bulundurulanlara karşı ne kadar hızlı ya da yavaş hareket ettiğine dair büyük bir sorgulama başlattı. Bu tüm vakaların hepsinde bir ortak payda var gördüğünüz üzere. O payda da şu: parası olana taksidi, olmayana hapis. Bu davaların ortak noktası. Yargı sistemindeki taksitlerle ölüme sebebiyet verme suçunun alt sınırdan cezalandırılması ve ardından bu cezanın paraya çevrilmesidir. Zehra Kınık'ın aldığı cezanın yirmi dört takside bölünmesi halk nezdinde adaletin bir ödeme planına dönüştürüldüğü imajını yarattı. Sosyal medyada bu durum yasalar örümcek ağı gibidir. Küçük sinekler yakalanır, büyük sinekler ağı delip geçer sözüyle özdeşleştirildi. Ayrıca görülmeyen, belki sosyal medyaya düşmemiş bir Zehra Kınık vakası bile olabilir. Nispeten de devlet bu böyle bakmaması sebebiyle kendiniz artık çözüm yolları üretmek durumunda kalıyoruz. Peki halk ne yapabilir? Biliyoruz ki devlet adaleti sağlamasını beklemek artık çoğu zaman bir hayalden öteye geçiyor. Eğer sistem bir gencin hayatını yirmi dört taksitle satabiliyorsa geriye kalan tek güç halkın kendi iradesidir. Bizim yapmamız gereken bu isimleri ve bu adaletsizlikleri asla unutturmamaktır. Sosyal medya sadece bir şikayet mecrası değildir. Aynı zamanda bir denetleme mekanizmasına dönüşmek zorunda. Twitter'dan bahsedelim. Biliyorsunuz ki Twitter adaletin Türkiye'de işlediği tek yerlerden bir tanesi. Eğer burada çok fazla şey gündem olursa, burada çok fazla şey baskı olursa ve ona göre Türkiye bu konuda hareket ediyor. Yani devletimiz bu konuya göre hareket ediyor. Yani Zehra Kınık ismini, Somali Cumhurbaşkanı oğlunu, Eylem Tok'un kaçışını unutturursak yarın adaletsizlik çarkının altında kalacak sıradaki kişi biz ya da sevdiklerimiz olur.
Peki neler yapılabilir? Bir kere sessiz kalmayacağız abi. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığını terk edip mahkemede çıkan bu skandal kararları en yüksek sesle eleştirmeye devam etmemiz lazım. Biz eleştiri kanalları bu sebepten ötürü buradayız. Bu sebepten ötürü buradayız. İnsanların sesi olabilmek için. Kamuoyu baskısı oluşturmalıyız. Olan olayı en büyük gündeme taşımalıyız. Mesela Twitter'da gündem trendleri oluyor. Orada mesela en büyük gündem ne varsa ve büyük bir olay olduysa, buna göz yumulması gerekmiyorsa hemen onu, mesela Zehra Kınık olayını Türkiye'nin bir numaralı gündemine taşımalıyız. Kamuoyu baskısı oluşturmalıyız. Devletin bunu görmesini sağlamalıyız ki devlet hemen harekete geçsin ve bu sorunu çözsün. Ayrıca haklarımızı bilmeliyiz ve bir paralı adalet uygulamalarına karşı dayanışma ağları kurmamız gerekiyor ve onlardan bir tanesine katılmamız gerekiyor. Toplumsal hafızayı taze tutmalı, bir olayın üstüne en az üç ay geçse bile, bir yıl geçse bile onu her zaman hatırlatmalı ve onu hiçbir şekilde unutturmamamız gerekiyor. Yani sonuç olarak adaletin olmadığı bir yerde devlet sadece bir binadan ibarettir. Vicdanlarınızı bu taksitli ödemelerle satmadığınız sürece o vicdanın ağırlığı bir gün o adaletsiz teraziyi notlarla dengeleyecektir. Sessizlik adaletsizliğin en büyük suç ortağıdır. Konuşun, yazın, anlatın ve asla alışmayın. Çünkü biz alışırsak onlar daha fazlasını yapacaklar.